Arkadaşlar oyuna yeni gelen sandıkları göstereceğim size. Şu aralarda çıkıyor zaten, onun görevi de var. Ben yapmıştım ama. Şu yerler var ya, onlardan birisini atlayın. Kuruluşun hani adamları var. Oralar arkadaşlar. İnelim. Bu arada tuşları değiştirdim, artık daha proyum. Zaten proydum da. Artı bir. Şimdi atlayalım buraya, kaç kişi iniyor? Ama hiç bu arkadaşlar bugünün ilk maçı, ondan biraz kötü oynayabilirim. İnelim. Güzel indik ya. Abi çıka çıka bu mu çıktı Allah. Sessiz ol. Yallah neredesin lan? Bu arada klavla oynuyorum. Klav dediğim. Ya yine konsol da arkadaşlar oynama türü. Şu orta parmakla duvar koyuyorsunuz, yer koyuyorsunuz. Gerekli mi? Gereksiz. Ama kullanıyorum, ne yapayım? Aha ağzına sıçtım. Buradan bir. Hua! Ciao bella. Arkadaşlar görüyorsunuz adam hile çıktı. Arkadaşlar görüyorsunuz yani proluğumu, ölmedim. Ölüyorum. Ben bunlarda hiç basmayayım. Dinlen yap. Arkadaşlar bu arada çadırlar eklendi oyuna. Çadırlara dinlen yaparsanız canınız bayağı iyi doluyor. Ve depo var bende. Bunlar var. Ve arkadaşlar burayı da açtım. Bayağı iyi şeyler var burada. Çadırı toplamayacağım. Şimdilik şey yaptım. Tamam canım dolu. Aa adam var. Onu bayıltayım. Buraya getireyim, sonra şey olsun. Bir bok olmaz. <laughs> Ne diyorduk lan? Ne diyorduk lan? Arkadaşlar kafayı yemiş bulunmaktayım. Fortnite oynamaktan beyin Fortnite'a dönüştü. Nerede bu adam?
Heh reis. Ne? Nasıl kaçırdım lan ben onu? Abi ben öldürmeyecektim seni ya. Gerçi tek kişi kalmışlar. Of arkadaşlar gösteremedik. Neyse bir maç atalım. Ondan sonra şey yaparız. Bu arada mermim yok. Bu arada arkadaşlar şunlar geldi. İşaretle. Bunlar işte yırtık arkadaşlar. İçine girerseniz sizi yukarıdan atıyor. Uçaktaki gibi. Ama uçaktan atlamıyorsunuz. Bir nevi uçaksız atlama gibi. Çok iyi tarif ettim ben de. Maşallah. Buraya kıramıyor muyum? Aa, yo, burayı kırıyormuş. Neyse. Gösteremedik. Ciao bella, ciao bella, be. Ciao bella, ciao. Ciao, ciao, ciao. İnşallah telif yemem la la. Telif yiyeceğimi sanmıyorum ama yine de olsun la la la. Ciao bella, ciao bella. Geldik, buradakileri almış ama bunu almamış. Die motherfucker, die motherfucker, die. Şurası. Arkadan bu arada arkadaşlar ses gelebilir. Canlı yayın istiyorum bir anda. Fortnite canlı yayın. Ya ben Fortnite YouTuber olduğum için. Yani zaten hakkımda ya da Fortnite YouTuber yazsam Fortnite'tan çok Dying Light var, çaktırmayın. Bu yeşil mi? Ben yeşil neden kırayım? Efsaneymiş. Görmedim, ne bileyim yeşil gibi gözüküyor. Ya da renk körüyüm, o da olabilir. Ha, çıkamıyorum lan. Şao bella. Arkadaşlar bu silah dümdüz gidiyor ya. Ya cidden. Ciao bella ciao. Ne oldu? No. Arkadaşlar görüyorsunuz ezik ya. Geberir misin artık? Kaçma. Bak. Karşım helikopter pat pat. Anladın gerisini sen. Evet mis. Arkadaşlar çok iyi ya. Oğlum gidip keskin nişancı tüfeği çıktı. Severim. Keskin nişancı tüfeği. Bu arada ölürsem büyük söverim. Cidden büyük söverim. Gördüm adamı. Deneme.
Şov bella. Evet. Üstlerini kapattılar. At! O bir altından geçti ya. Gördünüz, çok iyi gidiyorum. Neyse ben de dalayım bari. Ama mermim yok. Üf ya, üf ya. Ben artık kasmayla dalarım. Son jinxlerim onu. Ya bu kostüme bayıldım abi. Bu arada arkadaşlar V papeller zam geldi. Dolara geldiği gibi. Bunu da alamam ki, doğru. Doğru. Ya işte benim bazen gelirsem söverim bak zaten. Mermim yok, hadi be. Arkadaşlar bu arada sağlık spreyi çok iyi. Aşırı iyi bir şey. Kaçma. Gevurtomu. 5 tane de tuzağım var. Bir şey söyleyeceğim. Ben ayarları yaparken bir şeyler yaptım. Tuzağa koyamıyorum. Aa tamam, koyabiliyormuş. Yani dediğim gibi ayarlarım o kadar iyi ki tuzak koyamıyorum bazen. Çaktırma. Mermim çok az, mermi bulmalıyım. Git ya, git. Git kankam, git. Git. Çok pis söveceğim sana, git. Şunları içelim. Bir tane küçük kalkanımız kaldı. Birazcık da spreyleyelim kendimize. Mermi dolduracaktım havada. Karşım birisi yokmuş orada. Bir baktım gözümle. Ve arkadaşlar nerede orası? Şekerleme şehrinde bir kayıt kaseti varmış. Kesinlikle yayından duymadım. Başlayalım. Şurada sıra dışı var. Ayak sesi mi o, uçma sesi? İnmedi. Nane yemedin mi sen? Yemedin mi çocuk adam? Yemedin abi, şaka yaptım. Bizde şaka olmaz. Lan mermi yok ya, of. Arkadaşlar mermisizlikten konuşamıyorum. Anasını söverim geldiyse. Tamam, şunu içebiliriz. Arkadaşlar çok sessiz olmalıyım yoksa beni Fil Necati öldürür.
İkisinin de mermisi aynıymış. Abicim can yok, can can. Ay, ne canım. Mermi yok, mermi mermi. Ne yapabilirim ben? Mermi yok. İyi. Mermi yok. Yes. Yes. Çok daha iyi. Gel oğlum lan buraya. Gel lan buraya. Gel lan buraya. Sessiz olmalıyız arkadaşlar. Sanki beni duyuyormuş gibi kendi sesime kızartmam. Kızartmam. Ben ne diyorum lan? Ha, kendim av sandım kendimi bir an. Av gibi çocuğum da ondan. Ben ne diyorum ya? Adam vardı burada. Daha doğrusu benden sonraki adam. Çal, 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 çal. Açalım bunu. Bir bak çıkmadı her zamanki gibi. Arkadaşlar çatışmaya girdiğimde açacağım kaydım. Açamazsam yeni maça geçersem bu dedim. Bu ne olur biliyor musunuz? Öldüm sen. O demek. Ölürsem Abi tamam. Şimdi siz naneyi yediniz. Naneyi yediniz. Nasıl ya? Ya nasıl? Nasıl tutturamadım ben? Oyunu sileceğim şimdi. Oha oha oha. Oha. Kaç helikopter kaç. Bilmem kaç milyon ötesine. Hadi bakayım. Ciao bel. Ben telif yemek istemiyorum Fortnite. Şu şarkıyı her seferinde açma bana. Şuradan bir mermiyi de şey yaparsak güzel olur. Ve şuradan pompalıya geç. Arkadaşlar bu arada kaynama diyecektim. Bu oyuna arkadaşlar kayma mekaniği eklendi. Hemen göstereyim. Çok güzel. Eğilme tuşuyla yapıyorsunuz. Kaymayı ama bu araç da çok yavaş gidiyor abi ya topraktan. Ateş, su, toprak, tahta. Bunu atalım. Şey düştü. Mermiler full. Gelin abicim. Daha demin takıldı oyun. Hep arkadaşlar bu ağaçlar bakın. Böyle büyük ağaçlar böyle oluyor ve vurduğunuzda şöyle oluyor. Lan gitme lan gitme. Şöyle bu arada dürbünle MK7 taarruz tüfeği geldi. Bu en iyi taarruz tüfeği abi yani. Fortnite çılgını çıkartıyorsun sen. Bakın. Çok hızlı olunca böyle şey gözüküyor. Şey. Fuck.
Şimdi gidelim buradan, ne varmış? Bir bok yokmuş. Şansımız. Oo, birisi buraya çadır koymuş. Gugu'nun tak Gugu. Ben nereden konuşmaya adam var. Dinlen. Uyuyacağım abi ben. Hiç. Rahatım. Abi yalnız bu neden ki de hareket ediyor? Onu da anlamış değil. Arkadaşlar aman korkan çocuğu olmazdan. Burayı keseceğim. Çıkalım. Korkan altına sıçar. Ne biçim örnektir ya. Beni sorgulamayın. Bakın. Hoppa! Yapamadım. Bakın. Buraya keseceğim. Hop büyük ya ben böyle yapmayacağım ama. Hoppa! Bundan önceki sezonlarda zor yapıyorlar çünkü onlar ben değilmiş. Neredeler abi? Bu ne lan? PlayStation'da bir sıkıntı var. Benim yapım çok az. Yapamazsam üzülürüm. Ya ben yapamayacak kadar ezik miyim? Ya ezik ne demek? Yanımdan bile geçemez. Proyum çünkü ben. Bella ciao, bella ciao, ciao. La Casa Papel izlemeye başladığımda anlık ben. Ciao bella ciao bella ciao ciao ciao. Sesimi çok kalınlaştırdım. La la. Şöyle yapalım. Bu arada arkadaşlar kayakan yapabiliyorsunuz. Şu ağaçlar oluyor bu arada böyle dümdüz olanlar. Tamam düştüm. Wow, çok güçlüyüm. Savaşa gidelim. Korkanın tavuğu olmaz. Çünkü bir tavuk yoktur. Nasıl bir soslar bunlar ya? Ben sıksam da denk getiremem. Arkadaşlar bu arada savaş biletini göstereceğim. Spider-Man geldi oyuna abi. Ne deniliyordu? Venom kostümü var arkadaşlar. Venom'lu Spider-Man yani. Ve orada bir şerefsiz var. Heh. Yukarıda mı bu piç? Heh. Venom kostümü geldi arkadaşlar. Ananı tövbe tövbe. Abi altıma sıçtım. Elim ayağım tutuldu. Suya atlayınca canım gitmiyor. Heh, rahat. Adam varsa orada var. Ya alırız biz. Alırız. Sıkıntı yok. Sıkıntı yoksa sıkıntı var. Bunu hiçbir zaman unutmayın. Ünlü söz.
Kapat geri. Yallah! Çok var. Arkadaşlar gördüğünüz üzere anlatmaya gerek yok. Bam bam bam. Evet, loot da bam bam bam. Bunu al, at şöyle. Yine bir tane daha at. Spreyi al. Cam bas, cam bas, cam bas, cam bas, cam bas. Bunların hepsini bırak şimdi. Arkadaşlar benim yaptıklarım bir taktiktir. Bunu hiçbir zaman unutmayın. Sağlık spreyi var. Full dolu. Onu alacağım. Abi ben ne yaptım? Ses çıkarttım ya. Öf. Bir günlük görev tamamla. Yine ne yaptım? Olmaz böyle şey derken geldin. Kim belamı? Hiç karışmaya gerek yok arkadaşlar. Zaten proyuz. Maçın başından beri bir kilimiz var, çaktırmayın. Ya arkadaşlar gördüğünüz gibi 2 kere 10 ile çarpın 20 kilimiz var. Lan! Heh, buradaymış. Fazla uzatmış. Elim alışmış. Şimdi götümden kurşun yersem çok pis olur. Abi vuracaktım ya. Bakın. Sat edit. Ça. Ça ça. Çabuk billah. Bu arada alan o adamda kaçmalıyım. Dananana. Benim yerim. Ay aklımı iç bunu. Hızlı iç, hızlı iç, hızlı iç, hızlı. Canım azalacak yine ya. Uf. Ben onu alıp unutmuşum şey yapmaya. İnşallah gebermem. Abi almış mıydım? Anne aklım gitti. Abi çok canım gitti. Sprey olmasa arkadaşlar ölmüştüm. 99 TL. 100 lira değil. Çok ucuz. Neyse ucuz bunun diyenler artı bir. Hayat kurtaran sprey koyacağım. Başlığın adını. Adı neymiş? Sağlık spreyi. Çok sağlıklıyım yahu. Abi ben yapı kaynıyormuşum. Bir şov yapayım. Hop. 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 Hop hadi bakayım. Ananı ananı. Ay! Ne oldu lan? Arkadaşlar gördüğünüz üzere anlatmaya gerek yok. Ciao bella.
Övüyorsun, tövüyorsun. Görmüyorum hiçbir şey. Nasıl aldım ben onu arkadaşlar? Kral. Tacımı unutmuşum arkadaşlar adamda da. Evinde kalmış. Arkadaşlar yeni savaş bileti de böyle. Zırhlı büyücü var. Yalnız samuray var. Onun kostümleri falan var. Teğmen lama var. Sonra şöyle gösteriyor. Ada keskini var. Kabaksız var. Onun eşyaları falan var. Uzaylı motorcu var. Ben çok kötü kostüm. Bu bana benziyor bakın. Şunun tipini düşünün. Aynı ben demeyeyim de yani dövme falan değilim olmam da hiçbir zaman. Sevmiyorum. Bu ne? Sen ben misin? What the fuck? Spider-Man var. Spider-Man. Orada da onların eşyaları var. Bunu yaparak duvarların içine girebiliyorsunuz. Bu da bir video konusu. Dur benim için. Şöyle. Şöyle göstereyim. Ve bunun çok güzel bir kostümü var. 140 levelde açılıyor arkadaşlar. 140 level olacaksınız. 40 seviye daha doğrusu, savaş bileti seviyesi aşama. Öyle açılıyor. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Like atmayı unutmayın. Seviliyorsunuz. Bay bay.